Saadet Partisi Manavgat Kadın Kolları Başkanı Şükran Tümenci Gök, üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla bugün gerçekleştirdiği bir basın açıklamasıyla Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını ve Cumhuriyet Halk Partili Manavgat Belediyesi'ni eleştiri yağmuruna tuttu. Sözlerini maalesef ki her sene devlet protokolünün de istisnasız katılım gösterdikleri özel çocuklarımızın düzenledikleri etkinliklere katılım sağlanması, çocuklarımızın önündeki sosyal, ekonomik ve kültürel sorunları aşmayı sağlamaya yetmediğini ifade ederek başlayan Şükran Tümenci Gök, sahnede oturup izleyici konumunda bulunan ve normal gelişim gösteren devlet erkanının ve yerel iktidarın memnuniyetini amaçlayan programlar yerine tam tersi programların yapılması gerektiğinin altını çizdi. Manavgat'ın kaldırımlarını işgal eden esnafla taşıt sahipleri nedeniyle yolda yürümekte dahi zorlanan pek çok engelli ve özel çocuğumuzun mağduriyetini bile gidermekten aciz bu zevatın etkinlik sonunda özel çocuklarımızla fotoğraf çektirmesi, onları alkışlaması topluma şirin görünme çabasından başka bir şey olmadığını ifade eden Saadet Partisi Manavgat Kadın Kolları Başkanı Şükran Tümenci Gök, daha düne kadar tutuklu bulunan Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'ya tekerlekli sandalyedeki bir öğrencimizin annesiyle beraber şehir içi dolmuşuna hem alınmadığını hem de şoför tarafından nasıl da rencide edildiklerine dair anlattığı hadise hafızalarımızdayken Manavgat protokolünün etkinliklerde boy gösterip sanki özel çocuklarımızın her zaman yanındaymış gibi tavır takınmaları herhalde çağın politik hastalığının bir terennümü olsa gerek dedi. Manavgat'ın özel eğitim hizmeti verecek nitelikli okul yetersizliği ortadayken ve özel gereksinimli öğrencilerin fazla olması nedeniyle bu öğrencilerimize yönelik hızlı bir şekilde büyük bir kampüsün inşa edilmesi gerekirken bu işten sorumlu AK Partili ve Cumhuriyet Halk Partili idareciler sadece süslü laflarla özel çocuklarımıza gülücük dağıtmaları benimsemiş oldukları makyavelist siyaset anlayışlarının acı sonucu olduğunu vurgulayan Şükran Tümenci Gök sözlerine Saadet Partisi Manavgat Kadın Kolları Başkanlığı olarak her zaman hükümetin Manavgat'taki temsilcileri ile C H P'li yerel yöneticilerin ve milletvekillerinin, özel bireylerin ve çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılama gibi Manavgat ahalisinin ortak amaçları doğrultusunda bir araya gelmesini savunduk. Ne var ki onlar bırakın bir araya gelmeyi, her fırsatta birbirlerinin eksikliklerini dile getirerek özel çocuklarımızın sorunlarına deva olabilecek bir tutum sergileyemediler dedi. Şükran Tümenci Gök'ün basın açıklamasının tamamını gezgin adam dergisi nokta com adresinden okuyabilirsiniz.